Şunu unutmayınız ki dünyaya dair ne olursa olsun, hangi menfaat olursa olsun, annenizin yahut babanızın tırnağına değecek kıymeti vallahi yoktur. Bugün anne babanızın elini öpmezseniz, ayağını öpmezseniz, rızasını almazsanız, yarın toprağının başında, kabrinin başında çok dertleşmek istersiniz. Çok o elleri, ayakları öpmek istersiniz ama fırsat bulamazsınız Müslümanlar. Anne babalarınızı sevindiriniz. Nasıl ki biz çocuktuk, onlar bizi sevindiriyorlardı. Ellerine aldıkları bir çikolatayla beraber seviniyorduk, değil mi? Efendim bir ufacıcık hediyeyle, bir oyuncakla beraber bizi sevindiriyorlardı. Şimdi anne babamız artık başa döndüler Müslümanlar, başa. İnsan o ihtiyarlık devresinde yeniden çocukluğa döner. Hani senin baban çok sert bir adam ya, vallahi onun içinde fırtınalar kopuyor, dışarıya renk vermiyor, tamam mı? Onun içerisinde öyle naif, öyle halim, selim bir adam var ki, senin onun boynuna sarılıp ellerini gözlerini öpmeyi bekleyen öyle naif bir adam var ki, sen onun farkında değilsin. Öpün annelerinizin, babalarınızın ellerini Müslümanlar. Onların duasını alın, onların rızasını alın Müslümanlar. Onlara ufak ufak hediyeler alın. Ya hocam benim babam zengin adam, yani bir şeye ihtiyacı yok ki. Bir çift çorap al ona. Bir çift çorap. Senin aldığın çorabı giysin. Göreceksin diğer çoraplardan daha fazla giyecek onu. Çünkü evladının hediyesi o. Annene bir başörtüsü al, göreceksin diğer başörtülerinden daha fazla takacak onu. Bir elbise al, daha fazla giyecek onu. Çünkü evladının hediyesi olacak o. Ufacıcık hediyelerle onların gönüllerini alın, dualarını alın, ihmal etmeyin Müslümanlar. Son pişmanlık fayda vermez sonra. Ah anacığım fayda vermez. Keşke babam çamurdan olsaydı da şu köşede otursaydı diye ağlayışların fayda vermez sonra.
Bunu anneden babadan mahrum kalanlar daha iyi anlarlar Müslümanlar. Annesinin babasının toprağıyla konuşanlar daha iyi anlarlar. Sizler elinizde bu fırsat varsa bu fırsatı değerlendirin. Ne olur? Sonra çok pişman olursunuz. Ya Rabbi, o pişmanlığa bırakma bizi Allah'ım. Analarımızı babalarımızı affedip bizden razı eyle ya Rabbi.